Ne yapıyorsun Salih Bey?
Kitap okuyorum arkadaş. Ne yapıyorsunuz Adem Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Fatma Hanım?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Mehmet Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Pelin Hanım?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Ali Osman Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Hakan Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Gamze Hanım?
Okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Hacı Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Sevim Hanım?
Kitap okuyorum arkadaşım.